Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü ile Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı işbirliğiyle Sivas Epilepsi Sempozyumu düzenlendi.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü ile Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı işbirliği ile Sivas Epilepsi Sempozyumu düzenledi. Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, üniversiteler sadece bilimle uğraşan yerler değildir. Eğitim, öğretim yapılan yerler de değildir. Toplumu aydınlatmak için üniversitelerin mutlak görevleri vardır ki bunların başında da elbette Tıp Fakültesi Sağlık Bilimleri ile ilgili kurumlar yer alır. Bu sempozyumda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Yapılan bilimsel, bilimsel çalışmalar çok önemli. Halka bunu anlatmamız gerekiyor. Bu da bilim adamlarının görevi. Bu açıdan yapılan toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sempozyumda emeği olan tüm hocalarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölümü ve Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ertuğrul Bolayır, epilepsi hastalığına genel bakış konulu sunumunu yaptı.
Bir hastalık fakat yüzde yetmiş seksen oranında tedavi edilebilir bir hastalık. Ee, bu bize yirmi birinci yüzyılda gecikmeli olarak tabi toplumun bilinçlenmesiyle azalıyor. Fakat yine özellikle kırsal kesimde gelen hastalarda sorunlar yaşıyoruz. Ee, bilinçsizlikten kaynaklanan bir durum.
Ardından Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hatice Telaydın, epilepside semptom yönetimi ve hastalığa uyum konusunda dinleyicilere bilgi verdi.